Merhaba, ben uzman fizyoterapist Begüm Okudan. Bu videoda sizlere bacakta amputasyonu olan kişiler için evde ayakta yapılabilecek egzersizler göstereceğim. Ancak öncesinde birkaç konu hakkında bilgi vermek istiyorum. Egzersiz yapmanız kan dolaşımınızı hızlandırarak hareketsizliğin olumsuz sonuçlarını engelleyecektir. Protezinizle daha rahat hareket etmenizi, protezinizi daha rahat kontrol etmenizi günlük aktivitelerinizde kolaylık sağlayacaktır. Protez kullananlar, egzersiz yapmadığınız zamanda uzun süreli oturmadan kaçınmalısınız. Otururken uyluğunuzun doğru pozisyon, pozisyonlandığından emin olmalısınız. Dizüstü amputasyonu olanlar için bacağın dışa, yukarıya doğru açılmaması, diz altı amputasyonları olan için ise dizin uzun süre bükülü kalmaması önemlidir. Eğer amputasyonunuz yeni ise, güdük bölgesinde veya bacağınızda yara varsa, normalde olmayan bir ağrı hissediyorsanız, egzersiz yapmadan önce mutlaka hekiminize sorup sakıncası olup olmadığını danışmalısınız. Şimdi egzersizlerimize geçelim. Basitten zora doğru ilerleyeceğiz. Protezli bacağımı belirtmek amacıyla bu şekilde işaretledim. Ee, bir destek amacıyla sandalyeden yararlanabilirsiniz ama sandalyenin sağlam durduğundan düşmeyeceğinden emin olun lütfen. Ee, ihtiyaç duyduğunuzda elinizle destek alabilirsiniz ama mümkün olduğunca destek almamaya çalışın. İlk egzersizimiz ağırlık aktarma egzersizi. Yavaş yavaş protezli ayağımıza ağırlığımızı veriyoruz. Sonra diğer ayağımıza. Bu şekilde biraz yaylanma şeklinde olabildiğince destek almıyorum ama dengemi kaybedecek gibi olursam mutlaka tutunuyorum. Eğer bunu rahat yapabiliyorsak bacağımızı biraz daha açabiliriz. Her seferinde biraz daha fazla yaylanmaya çalışıyorum. Bunu bir dakika kadar yapacağız. İkinci egzersizimiz kalça kaldırma egzersizi. Bu şekilde yaylanırken şimdi sabit duruyoruz. Burada yine destek alabilirsiniz ilk aşamada. Amacım gövdem sabit dururken protezli kalçamı yukarı doğru kaldırmak ve göğüs kafesime yaklaştırmak. Bu şekilde dümdüz bir şekilde yukarıya doğru kaldırıyorum ve bırakıyorum. Aynı egzersizi protezli bacağım yerdeyken diğer kalçamı göğüs kafesime yaklaştırarak tekrarlıyorum. Eğer çok zorlanıyorsanız bu egzersizlere geçmeden bir önce gösterdiklerimin sayısını daha fazla arttırarak devam edebilirsiniz. Üçüncü egzersizimize geldiğimizde kalçamı kaldırdım. Hafif öne doğru koyacağım. Sanki yürümek istiyorum, öne adım atıyorum. Şimdi geriye doğru aynısını yapacağım. Kalçamı kaldırdım, arkaya doğru bıraktım. Kalçamı kaldırdım, öne doğru bıraktım. Aynısını protezli olmayan bacağımla da tekrar edeceğim. Kaldırdım, öne koydum. Kaldırdım, arkaya koydum.
Yine bunu da bir dakika kadar yapabilirsiniz. Bir sonraki egzersizimizde bu sefer biraz daha zorlaştıracağız. Yine kalçamızı kaldırdık, öne adımımızı koyduk. Bu sefer yarım bir daire çizerek arkaya gideceğiz. Yandan gösteriyorum. Destek ihtiyacınız olduğunda mutlaka alın. Kalçamı kaldırdım, öne koydum. Şimdi bir yarım daire çizerek arkaya götürüyorum. Ve tekrar yanına getirdim. Aynısını diğer bacağımla yapacağım. Kalçamı kaldırıyorum. Öne adım aldım. Yarım bir daire çizdim ve tekrar yanında birleştirdim. Eğer bu zamana kadar gösterdiğim egzersizleri rahatlıkla yaptıysanız bir sonraki egzersize hazırsınız. Bu egzersiz için masadan destek alacağım. Önce kalçamızı kaldıracağız. Öne doğru uzatıp yere koyduktan sonra diğer kalçamızı da kaldırarak öne doğru adım alacağız. Egzersizleri acele etmeden yavaş yavaş yapmanızı istiyorum. Şimdi geriye doğru tekrar edeceğim. Kalçamı kaldırdım. Arkaya doğru uzattım, koydum. Kaldırdım, arkaya doğru uzattım, koydum, koydum. Bu videoda gösterilen egzersizler ağırlığınızı kontrol etmenizi sağlayan, dengeyi geliştiren ve yürümeye hazırlık için genel egzersizlerdir. Eğer ağrı, hareket kaybı, yorgunluk, denge gibi problemleriniz varsa size özel egzersiz programı için fizyoterapistinize başvurmalısınız. Unutmayın ki egzersiz tek seferlik bir aktivite değildir. Videonun başında bahsettiğim faydaları sağlamak istiyorsanız haftanın üç farklı gününde ve en az altı hafta süreyle düzenli şekilde egzersizleri yapmalısınız. Burada gösterdiğim egzersizler güvenli egzersizler. Gün içinde farklı saatlerde bu egzersizleri tekrar edebilirsiniz. Sağlıkla kalın.